Evet.
Çuvalı getirdin. Tamam.
Ondan sonra arabanın içine aldım.
Çuvala nasıl koydun? Bak çuvalı getirdin diyorum, oradan devam et.
Çuvala birlikte koyduk. Birlikte açtık.
Arabadan birlikte
Birlikte açtık.
battaniyeyi açtınız.
Battaniyeyi o açtı.
Tamam, battaniyeyi o açtı.
Açtı. Ben de torbayı getirdim.
Öyle battaniyenin içinde sadece kız kıyafetleriyle duruyordu.
Evet.
Başka bir şey yok değil mi?
Evet. Yok. Başka bir şey yok.
Tamam.
Ondan sonra birlikte torbaya koyduk.
Kızın üzerinde ne olduğunu hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum.
Ne?
Ne? Söyle.
Çanta vardı.
Başka?
Başka
Kıyafet renk olarak
renk siyahtı.
siyah.
Çuvala neyi koydunuz beraber? Çocuğu koydunuz.
Evet.
Sonra ne koydunuz beraber? O çanta, şu bu.
Çantayla ayakkabını koyduk.
Ay, neredeydi o ayakkabılar? Terlikler.
Ayakkabılar ayağındaydı.
Ayağında takılıydı daha.
Evet.
Terlik mi ayakkabı mı?
Terlik.
Heh.
Kırmızı terlik.
Onu da çıkardınız koydunuz.
Evet.
Çanta da zaten tamam.
Çantayı da koyduk.
Tamam, çuvala da birlikte koydunuz. Sonra çuvalın bağladın mı?
Sonra yok, bağlamadık.
He.
Gittim ben aşağıda bağladım.
Sen de sonra aldın. Birlikte mi senin arabaya koydunuz?
Evet.
Senin arabanın hangi neresine?
Arka koltuğa.
Şoförün arkası mı?
Şoförün arkası bu şey var, yer.
Yer.
Evet. O yere koydum.
Yere koydun.
Yani o koltukların üstüne değil, koltukların
Sen cesedi düşürmediğine hiç emin misin sen düşmediğine, çocuğu düşürmediğine?
yok.
Hiç. Şey yapmayın, kendi göstersin. Göster bakayım bize nereye indin, ne yaptın? Ha?
Neresi?
Sen gel içeri.
Neresi?
Evet.
İndirin aşağıya.
Al bakalım.
Tamam hadi geçelim.
Bu cesedi yerin önünde oldu.
Tamam. İndirin aşağıya.
Yavaş yavaş inelim.
İndirin, düşüş şey yapmadan.
Düşse de önemli değil mi?
İyi.
Dikkat dikkat, yavaş yavaş.
Sen emin misin çocuğu düşürmediğine oğlum? Ben kendim inemiyorum.
Attın değil mi aşağıya?
Attın mı çocuğu, fırlattın mı?
Yok. Ben bıraktım orada.
Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, ben kendim böyle sırıttım, gittim oraya bıraktım.
Oradan buraya
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Ben böyle çekerek.
Nasıl yaptıysan yap.
Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptığını, nasıl indiğini.
Göster.
Yani en az 15-20 kiloluk bir şey.
Abi şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Bu şeker.
Çocuk var kucağında, nasıl yaptın bu işi?
Böyle getirdim, buraya.
Göster bize, nereye gösterdin? Ne yaptın, nasıl yaptın?
Buraya.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan sonra bir tane taş bıraktım, gitti.
Üstüne mi? Nasıl yaptın?
Evet, üstüne bir taş bıraktım.
Üzerine. Başka bir şey bıraktın mı üzerine?
Yok.
Tam cesedin bulunduğu yerle anlattığı yer uyumlu. Biz zaten yol göstermeden kendisine bıraktık. Kendisi bizi cesedi bulduğumuz yere getirdi. Cesedi de aynı şekilde burada üzerinde 3 adet taşla beraber bulduk. Cesedi koyduğu noktada sıkıntı yok. Tamam. Yer gösterme. Yeterli bu kadar.
Mahkeme Başkanı Mahkeme Başkanı Arif Güran'a o görüntülerde çok fazla bir şey yok. Olsaydı zaten Cumhuriyet Savcısı mutlaka mahkemeye önceden sunardı diyerek bir diyaloğa girdi ve o diyalogtan sonra da görüntüler izletilmedi. Ancak görüntülerin gelen hard diskin çok büyük boyutta olması nedeniyle o dakikaya ait görüntüler bulunamadı.
Kollarda sıvada. Ondan korkuyorum. Müthiş ya. Bizim Yeniçeri ağası gibi.